Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir dolar T L, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesi yapacağız. Piyasalar kapandı. Haftanın son iş günüydü. Bugün son üç beş videomuzda anlattığımızdan farklı bir şey olmadı arkadaşlar. Yani piyasalar beklentiler dahilinde ilerliyor. Gram altını inceleyeceğiz. Fakat daha öncesinde kanalımı desteklemek adına videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten kanalıma verdiğiniz desteği hissediyorum. E, beğeni yapan pek çok arkadaşım var. Onlardan ve diğer arkadaşlarımdan da e, motive edici yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, altın, özellikle ons altın her gün yirmi dolar, yirmi beş dolar, kırk dolar üzerine koya koya ilerliyor. Şu anda da bin dokuz yüz seksen dolarda ki bu yükselişini on yıllıklara rağmen yapıyor. on yıllıklarda dört nokta doksan bir dolarda e, biliyorsunuz, hep söylüyorum zaten böyle oluyor. on yıllıklar güvenli bir liman, aslında bir talep olması lazım. on yıllıklara talep olduğunda da on yıllıkların faizi aşağı yönlü düşüyor. Fakat bir talep yok. Oraya gelmeyen talep, güvenli liman olarak on yıllıklara gelmeyen talep onsa geliyor arkadaşlar. Onsu daha güvenli gören yatırımcı ons altında pozisyon alıyor. Ve böylelikle de ons altın her gün üzerine koya koya yükseliyor. Tabii bu da dolar T L'nin yirmi sekiz seviyelerinde olmasıyla ve her günde ufak ufak yükselmesi sebebiyle gram altında da yükselişleri beraberinde getiriyor. Gram altın şu anda bin yedi yüz seksen bir lira arkadaşlar. Fakat kapalı çarşıda bugün bin sekiz yüz elli liradan satabiliyorduk. bin sekiz yüz elli oldu, elli beş oldu. E, gün içerisinde ufak ufak değişti ama ortalama fiyat olarak gram altınınızı bin sekiz yüz elli liradan e, fiziki olarak kapalı çarşıda bozdurabiliyordunuz. Borsada işlem gören altın S bir altın sertifikası da e, serbest piyasanın da üzerinde işlem gördü bugün. Tabii ki jeopolitik riskleri fiyatlıyor ons altın, dolayısıyla gram altın bugün biraz daha agresifti. Bunun nedeni de işte Yemen tarafından Amerikan donanmasına atılan füzeler vardı. Füzelerin imha edildiği e, Amerika tarafından söylendi. Herhangi bir zarar görülmedi. Fakat bu da savaşın farklı cephelere evrileceği konusunda e, piyasalarda tedirginlik yarattı. Bu yüzden ons altında yükselişleri borsalar tarafında da Avrupa ve Amerika tarafında kısmi de olsa bizim ülkemizde daha sert düşüşleri beraberinde getirdi. Yine onsu biraz daha hızlı yükselmesine neden olan bir diğer haber, kara harekatı için hazırlıklarımızı tamamladık söylemi var İsrail tarafının ve aynı zamanda yine söylemler arasında artık Gazze'yi içeriden göreceğiz gibi konuşmaların ve demeçlerin olması da e, piyasalarda tansiyonu biraz daha yükseltti. Yatırımcının en büyük endişesi işte savaşın daha farklı cephelere evrilmesi ve bunun sonucunda da savaşın daha uzun sürmesi ve kayıpların daha fazla olması, bunun belki de bir dünya savaşına evrilme olasılığı bugün ons altında yükselişleri de beraberinde getirdi. Yine piyasada hafta sonu beklentisi var. Özellikle bunun fiyatlamasını birazdan anlatacağım. Borsa tarafını anlatırken yani hafta sonu bir kara harekatı beklentisi var. Bu kara harekatı beklentisi de işte ons altının yükselmesine neden olan faktörlerden biriydi. Pazartesi günü belki ons altında bir kısım sakinleşme, ufak bir düşüş veya yataya bağlama gibi bir durum söz konusu olabilir. Fakat bir barış olmadığı sürece ve karara varılan bir anlaşma çerçevesinde yazılı garantörler tarafından imzalanmış bir anlaşma olmadığı sürece bu tedirginlik sürecektir arkadaşlar. Fakat böyle bir şeyin de şu anda özellikle biliyorsunuz bizim ülkemiz tarafından bir öncülük vardı bu konuyla alakalı. İşte garantör devletler olsun, her iki tarafında garantör devleti olsun. Onlar bu konu üzerinde karar versinler. Fakat herhangi bir gelişme olmadı. İsrail tarafının e, tabii ki dolayısıyla Amerika'nın buna yanaşacağını ben çok fazla düşünmüyorum. Çünkü e, onların kafasında çok farklı bir farklı bir Orta Doğu var. Onu gerçekleştirene kadar da duracaklarını pek zannetmiyorum. Tabii zaman neyi gösterir onu da bilemiyorum. Bugün bir de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi açıklandı arkadaşlar. Orada da e, gayet ilginç sonuçlar vardı. Bu ankete katılanların yapısında e, bazı değişiklikler de olmuş. Merkez Bankası tarafından daha önceden eleştiriler olmuştu bunda. E, bu anket sonucunda dolar T L'nin bu içinde bulunduğumuz yıl sonunda beklentisi katılımcıların otuz lira beş kuruş. otuz lira sıfır beş kuruş. on iki ay sonraki beklenti ise otuz sekiz lira altmış dört kuruş. E, yine bu ankette katılımcıların enflasyon beklentileri var. E, bu içinde bulunduğumuz yılın sonunda yüzde altmış sekiz sıfır bir. on iki ay sonraki beklentide yüzde kırk beş nokta iki. Şimdi buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? kırk beş nokta iki demek ki e, faizi, reel faiz, pozitif bir faiz vermek isteyen Merkez Bankası da faizleri kırk beşlerin biraz üzerinde yapılandıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası kararını ekonomi yönetimi Sayın Mehmet Şimşek ve Sayın Gaye Erkan e, sanırım bunu dikkate alacaklardır ve önümüzdeki yılın enflasyon beklentisini yüzde kırk beş nokta iki olursa şu andaki politika faizi yüzde otuz, e, yaklaşık bir on beş on yedi buçuk puan daha Artırırlarsa pozitif faize geçmiş olacaklar. Tabii ki bunu da kağıt üstünde diyerek e, konuyu burada kapatalım. Ve yirmi altı Ekim'deki e, Merkez Bankası'nın faiz kararı ne olur? E, piyasada genel beklenti beş yüz baz puan fakat altında olabilir diyenler de var. E, ben yedi yüz elli baz puan diye düşünüyorum ama bin baz puan olursa da şaşırmayacağım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Buradan asıl önemli konu olan borsaya geçecek olursak e, borsa bugün yedi bin beş yüz on puandan kapattı. Oldukça kritik bir seviyeydi. yedi bin altı yüz altmış desteğini kırdı. Artık bundan sonra aşağıda yedi bin dört, yedi bin dört yüz var. yedi bin dört yüzün de altında yedi bin yüz desteği var. yedi bin yüz desteği de kırıldığında artık düşüşler derinleşebilir. Borsa neden düştü? Düşüşler niye derinleşti? Daha da derinleşecek mi? Arkadaşlar ben bunu dört maddede topladım. Borsanın neden düştüğünü. Birinci neden hepimiz biliyoruz. Jeopolitik riskler. Jeopolitik riskler yani savaş. İsrail, Filistin savaşı ve bu savaşta daha geniş cephelere evrilmesi beklentisi. İkinci olarak Sayın Mehmet Şimşek'in biliyorsunuz pek çok ziyareti oldu yabancı yatırımcı bulmak konusunda ve bunlardan elle tutulur bir sonuç çıkmaması, hep beklenti, hep beklenti, bugün yarın, bugün yarın yabancı sermaye geliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor derken e, artık bu bir e, yorgunluk yarattı, beklentiler kırıldı, heyecan kalmadı. Savaş e, ortamı da buna bir sebep oldu ve düşüşler hızlandı. Bu ikinci sebep. Üçüncü sebep e, yirmi altı Ekim'de biliyorsunuz e, faiz kararını açıklayacak Merkez Bankası. Buradaki beklenti de Sayın Mehmet Şimşek'in daha önceki söylemlerinde işte pozitif faize çok yakınız. Şimdi pozitif faize nasıl çok yakınız? E, yüzde otuz politika faizimiz var. Onu enflasyona yaklaştırmak için enflasyonu kısa sürede düşüremeyeceğimize göre bir faiz artışı gelebilir beklentisi var. Yani yedi yüz elli baz puan, bin baz puan bir faiz artışı beklentisi var. Biliyorsunuz faizlerde borsanın düşmanı garanti para. Hele bu düşüşler olduğu durumda bin baz puanlık bir yirmi altı Ekim'de bir faiz açıklarsa Merkez Bankası, o zaman mevduat faizlerinde de yükseliş göreceğiz ve inanın borsada kimse kalmaz. Herkes faiz ortamına, mevduat faizine geçer. Bu düşünce de borsayı aşağı yönlü baskıladı. Bu üç sebepten sonra son sebep de arkadaşlar hafta sonunda e, savaşın geniş cephelere evrilmesi, başka ülkelerin de katılması beklentisiyle bazı yatırımcıların hafta sonu itibariyle borsadan çıkması ve nakitte kalarak önümüzdeki haftayı beklemesi olarak düşünüyorum. Bu dört madde, yani hepsi de birbirinden tutarlı dört madde. Şimdi artık herkes şunu soruyor. Borsadan çıkalım mı? Borsa daha çok düşecek mi? Ne yapacağız? Yandık, bittik. E bugüne kadarki videolarımı e, tek tek incelerseniz burada sepet yapalım. Aşırı değerlendirilmiş hisseler var. Çok kârda olduğumuz hisselerden çıkalım. En azından yarısını çıkalım. Bulundurduğumuz sepette borsanın Payını daha düşük tutalım, kıymetli madenlerde olalım, biraz döviz cinsinden enstrümanlar bulunduralım türünde hep açıklamalarımız oldu. Eğer ki böyle bir durumda olmuş olsaydınız bunları hiç konuşmaya gerek yoktu. Fakat şimdi artık buraya kadar borsa düştü. Siz de artık çıkamadınız arada düşüş başladığında. Artık yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim, bundan sonra da beklemek beklemek gerekiyor. Yani bundan sonra da buradan çıkmayı ben şahsen önermiyorum. Şunu düşünün, hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Bir yerden sonra tekrar yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. Bir barış olduğunda bir barış söylemi e, borsanın tekrar e, sekiz bin puanlara yaklaşmasına neden olur kısa sürede. Bu yüzden e, bu tür e, bir düşünceniz varsa bir kere daha düşünün derim. Hiç düzeltme yapmadan yaklaşık dört bin dört yüzlerden sekiz bin küsürlere giden bir borsa vardı. E burada arada hiç düzeltme olmadı. Yani elle tutulur bir düzeltme olmadı. Her her yükselişte her zaman e, her zaman bir düzeltme gelebilir, sert bir düzeltme olabilir diye hem ben hem benim takip ettiğim e, pek çok e, yorumcu arkadaş bunları söyledi. Fakat çok dinleyen olmadı. Son zamanlarda da borsa uçuyor, kaçıyor, Ahmet şu kadar kazandı, Mehmet bu kadar kazandı, ben de gireyim diye diye e, borsada yatırımcı sayısı, sayısı da aldı başını gitti. Bunların hepsi genç yatırımcı ve borsaya küsecekler. Ben en çok ona üzülüyorum. Şimdi de altın tarafında yorumlar geliyor. Acaba şimdi alsak mı? Biraz daha beklesek mi? Daha yükselir mi? Ya tepeden hiçbir şey alınmaz bir kere. Yani zirveden alınmaz. Altın yatırımı yapılır. Altın çok ucuz. E, videolarımı lütfen inceleyin arkadaşlar. Bakın, altın bedavadan ucuz. Altında bu son fırsat. Şimdi almazsanız bir daha alamazsınız. Bu fiyatlar bir daha gelmez. Bir sürü başlıklar var. Bir sürü böyle video yap. Hatta işte söylüyordum, arkasına yaslansın altın yatırımcısı, beklesin, yükseliş yakın, şöyle olacak, böyle olacak. Hep bunları anlattım. Pek çok da e, yorumlarda linç yedim. İşte sen öyle diyorsun, altın hiç artmıyor, şu kadar bekliyoruz, bilmem ne bekliyoruz, borsa böyle oldu, kazandırdı, altında hiç para kazanamadık. E şimdi de altına girmek isteyenler var. Bir barış oldu, altın onsu düştü. Altın tekrar aşağı gelebilir. Olmaz mı? Olabilir. O zaman şimdi ben gireyim diyen arkadaşlar e, evet gir, bundan sonra yükselecek diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Piyasa şu anda teknik analizden çok haber akışlarıyla kontrol edilecek, yatırım yapılacak, buna göre karar verilecek, akşamdan sabaha her şeyin değişebileceği bir ortamdayız. Ama jeopolitik riskler devam ettiği sürece kıymetli madenlerin yukarı gitme olasılığı oldukça yüksek. Borsalarda da riskli pozisyonlar hala devam ediyor. Bu yüzden hiçbir zaman derler ya klasik tabirle bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Şimdi sadece borsa yatırımcısıysanız nasıl olsa gidiyor, düzeltme de yapmıyor, enflasyon varken cari açık, dış ticaret açığı, bu borsa hiç düşmez. Bakın gördünüz mü, düştü. Enflasyon düşmedi, cari açık azalmadı, dış ticaret açığı azalmadı ama borsa düştü. Nasıl oldu? İşte jeopolitik riskler. Her zaman söylüyorduk. İşte bu Rusya-Ukrayna savaşı, e, başka yerlere yayılabilir. Çin-Tayvan gerilimi var. Daha Kosova, Sırbistan'la ilgili bir şey olmadı. Daha bir de o var. Piyasalarda her zaman dikkatli olmak. Parayı kolay kazanmıyoruz. Yatırımlarımızı bir sepet haline getirmek ve bu sepet dahilinde e, inanın bana çok aşırı para kazanmasanız da mutlaka para kazanacaksınız. Borsadan kazanamazsınız, altından, altından kazanamazsınız, dövizden, fonlardan, mutlaka birinden birinden kazanırsınız. Bazen hepsi birden artar, daha çok kazanırsınız. Evet arkadaşlar, çok uzattım biraz videoyu fakat borsa ile ilgili gerçekten e, yani çok üzüldüğüm için söylüyorum. Pek çok arkadaşım var. Hem normal bu e, YouTube kanalında yorum yapanlar dışında da çevremdeki insanlarda da böyle var. E, o yüzden ama böyle şeyler olur. İnsanlar kaybede kaybede bir şekilde kazanmayı da öğrenecek. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Desteklerinizi bekliyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.